Asgari ücret insanlara ödenecek en az ödeme tutarıdır. Asgari ödeme tutarıdır. Yapacak bir iş bilmiyorsanız, hiçbir diplomanız, yetkiniz, yeteneğiniz yoksa herhangi bir işte çalışmak için işe başladığınızda alacağınız maaş asgari ücrettir. Bunun yanında yemek kanunen zorunludur. Bunun yanında yol kanunen zorunludur. Yol, yemek ve asgari ücret Türkiye'de hiçbir işi bilmeyen insanın alacağı paradır. Peki gerçekte ne oluyor? Gerçekte asgari ücret yetenekli bir kişinin, iş bilen bir kişinin alacağı standart ücret haline gelmiştir. Yani standart bir kişiyseniz, mesleği yapabileceğiniz yeteneğiniz ve bilginiz, belgeniz varsa herhangi bir mesleği yapabilecek, örneğin taksi şoförlüğü, örneğin öğretmenlik, örneğin mühendislik, herhangi bir belgeniz varsa alacağınız para asgari ücrettir. Ha, hiçbir belgeniz yoksa, hiçbir yeteneğiniz yoksa yine alacağınız para asgari ücrettir. O zaman şu soruyu soralım. Asgari ücret hem yetenekliye, belge sahibine, bilgi sahibine, sertifika sahibine de asgari ücret veriliyorsa, diğerine de asgari ücret veriliyorsa o zaman gençler niye okusun? O zaman yetenek programları, sertifika programları neden var? Ya tabii bu bugünün problemi. yirmi yıl önce böyle bir konu yoktu. yirmi yıl önce asgari ücret asgari ücretti. Yeni mezun birisi işe girdiği zaman minimum iki, en kötü bir buçuk asgari ücretle işe başlardı. Eğer stajyerse, henüz tam göreve başlamayacaksa, böyle bir yıl deneme süresi, stajyerlik, iş öğrenme gibi şeyleri varsa o zaman asgari ücret verilirdi. Bugün geldiğimiz noktada asgari ücret herhangi bir işe yeni başlıyorsanız alacağınız para. Şimdi neden böyle oldu? Neden asgari ücret standart ücret haline geldi? Şimdi birazcık geriye sarmak lazım. Biz bu noktaya nasıl geldik? İstanbul'da ve diğer büyük şehirlerde yaşam maliyeti o kadar yükseldi ki asgari ücret olması gerekenin üzerine çıktı. Asgari ücret olması gerekenin üzerine çıkınca, yani enflasyon yüzde on iken asgari ücrete yüzde on beş zam yapıldı bu ülkede. Enflasyon yüzde yirmi iken asgari ücrete yüzde otuz zam yapıldı. Enflasyon yüzde beş iken asgari ücrete yüzde on zam yapıldı. Yıllar içinde bu geldi geldi geldi. Aslında herhangi bir üniversite mezununun, lise meslek meslek sahibi birisinin alacağı ücret olmaya başladı. Yani asgari ücretle diğer normal ücretin arasında fark kalmadı. Asgari ücret normal ücret oldu. Normal ücret ortadan kalktı. İşin özeti bu. Nasıl bu hale geldi? Enflasyon üzerinde popülist zamlarla asgari ücret olması gerektiğinden fazla hale geldi. Peki bugün asgari ücret yüksek mi? Değil. Enflasyon o kadar yükseldi ki bugüne kadar hep enflasyonun üzerinde verilen asgari ücretler dahi enflasyonun altında kaldı. Dolayısıyla hem asgari ücretli, yani herhangi bir e, mesleği sertifikası olmayan kişi, hem de normal ücretli, yani yeni mezun, az tecrübeli birisi aynı ücreti almaya başladı. Ne işte primi, yolu, yemeği aşağı yukarı ortalama otuz bin net bir ücret haline gelmiş oldu. Peki bu otuz bin net ücret nasıl hesaplanıyor? Bakın, mecliste bütçe toplantıları ve bütçe çalışmaları Ekim ayında tamamlanıyor. Aslında asgari ücret Ekim ayında biliniyor. Asgari ücret Ekim ayında karar verildi. E, Aralık ayına kadar niye asgari ücret toplantıları, komisyon toplantıları, basın toplantıları Aralık'a kadar niye sürüyor bu iş? Çünkü Ekim'de verilen kararın alıştırılması gerekir. Kasım'da, Aralık'ta ona göre düzenlemeler, ona göre haberler, ona göre alıştırmalar yapılması lazım ki asgari ücret yirmi beş bin T L olduğunda insanlar birdenbire şaşırmasın. Şimdiden şaşırtıyoruz insanları ki ufak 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 Aralık ayı geldiğinde Aa, zaten yirmi beş yapacaklardı, zaten yirmi beş olacaklardı. Şimdi buraya kadar ekonomik şartlar, enflasyon, bütçe, buraya kadar aslında çok da yapılabilecek bir şey yok. Var. Böyle detaylı olarak işsizliğin yenilmesi, enflasyonun yenilmesi, ekonominin düzeltilmesi, üretimdir, e, ihracat, ithalat, sanayi, Ar Ge yapacak çok iş var. Ama yapılacak aslında en kolay, en doğru, en stratejik iş nedir biliyor musunuz? Bölgesel asgari ücrete geçiş. Asgari ücret Türkiye'de genel karar veriliyor. Yani asgari ücret komisyonu toplandığında, asgari ücret belirlendiğinde belirlenen ücret örneğin yirmi bin T L, İstanbul için de yirmi bin T L, Ankara için de yirmi bin T L, Urfa için de yirmi bin T L, Giresun için de yirmi bin T L, Van için de yirmi bin T L, Denizli için de yirmi bin T L, Kütahya için de yirmi bin T L, Bodrum için de yirmi bin T L. Peki kiralara bakıyorsunuz veya yaşam maliyetlerine bakıyorsunuz. Domates her yerde aynı fiyat. Kira her yerde aynı fiyat.
Benzin bile her yerde aynı fiyat değil. O zaman asgari ücret neden her yerde aynı fiyat? Ne yapılabilir? İstanbul'da asgari ücreti elli bin T L yapacaksınız. Eskişehir'de yirmi bin T L yapacaksınız. Kütahya'da on beş bin T L yapacaksınız. Böyle olduğunda hem İstanbul'un gereksiz kalabalığı ortadan kalkmış olur. İstanbul'da işverenler mecburen işlerini taşımak zorunda kalır. İnsanlar da oldukları şehirde, oldukları asgari ücretle, oldukları şartlarda ilerlerler. Diyecekler işveren bunu nasıl kabul edecek? Zaten sorun da orada. Asgari ücreti belirleyen, ödeyen, yüküne giren işveren. İşveren neden işini İstanbul'dan taşısın? İşveren İstanbul'da rahat. Özel arabasına biniyor, şoförüne biniyor, şoförüyle gidip geliyor iş yerine. İş yerine on birde geliyor, üçte çıkıyor. Canı istiyor geliyor, canı istiyor gelmiyor. Zaten çoğunlukla seyahatte. İşverenle ilgili hiçbir problem yok. Peki çalışan? İstanbul'daki ortalama bir çalışan iş yerine iki vesaitle gidiyor. En az ortalama bir saat harcıyor. Arabasıyla giden araba masrafı, köprü masrafı, yol masrafı, bakım masrafı. Otobüsle giden eziyeti, yolu, yorgunluğu. Patronların bununla ilgili bir problemi yok ki. E devletin, devletin de bununla ilgili bir problemi yok. Patronlar mutlu olduğu sürece, vergilerini verdiği sürece. Burada mağdur olan asgari ücretli veya mağdur olan vatandaş aslında. Vatandaşın bunu talep etmesi gerekiyor. İstanbul'daki asgari ücretle Kütahya'daki asgari ücret bir olmamalı. Siz bunu eşit yaptığınız sürece işverenler İstanbul'da işini kurmaya, çalışanlar da mağdur olmaya devam edecek. İşverenleri İstanbul'dan taşımaya, işverenleri daha makul olan şehirlerde iş kurmaya ikna etmeniz gerekiyor. Hem vatandaşların bunu ikna etmesi gerekiyor, hem devletin bunu ikna etmesi gerekiyor. Size yurt dışından örnek vereyim. Amazon operasyonun büyük bölümünü Austin'e taşıdı Texas'ta. Çünkü Texas'ta asgari ücret daha düşük, yaşam maliyetleri daha düşük. Neredeydi? Kaliforniya'daydı. Kaliforniya'dan Austin'e gitti. Kaliforniya Amerika'nın en pahalı şehri. Austin daha makul, en azından teşviklerle daha makul bir şehir. Türkiye'de bu model neden uygulanamıyor? Neden teşvikler büyük şehirlerde yayılıyor? İşverene neden bütün teşvikler İstanbul'da, Manisa'da, Denizli'de, İzmir'de veriliyor? Bakın, Asgari ücret ve diğer vergiler yerelleşmediği sürece, Ö T V'si, K D V'si, asgari ücreti, S G K primi yerelleşmediği sürece Türkiye'de asgari ücret problemi devam edecek. Bu ekonomik şartlarda demin bahsettiğim sanayi, ticaret, ihracat, üretim, Ar Ge, bunların düzelmesi yıllar sürer. Ama yerel vergi, yerel asgari ücret düzenlemeleri sadece bir iki hafta sürer. İnsanları İstanbul'a mahkum etmeyin. Türkiye'de çok daha güzel yerler var. Türkiye'de yaşanacak, keyif alınacak çok daha güzel memleketler var. Hepsi de İstanbul'dan daha güzel. İnsanları İstanbul'a mahkum etmeyin. İnsanları İstanbul'da çalışmaya mahkum etmeyin. İstanbul'un çoğu İstanbul'da çalışmaktan zevk almıyor. Mecburen burada çalışıyor. Bütün operasyonlar burada. Bütün genel müdürlükler burada. Bütün genel merkezler burada. Dağıtım birimleri burada. Ar-Ge'ler burada. Teknoparklar burada. Buna izin vermeyin. Artık İstanbul'da bazı şeyleri zorlaştırmanın, İstanbul'da yaşamanın maliyetini işverenler için zorlaştırmanın vakti geldi. Çalışanlar bunu yeteri kadar çekti. Çalışanlar İstanbul'da yaşamanın zorluğunu, maliyetini, çilesini yeteri kadar çekti. Artık işverenlerin bu çileye ortak olması gerekir. Zekeriya köyden şoförüyle beraber evden çıkıp arka koltukta bilgisayarını açan, telefonlarına bakan, maillerini yazan, görüşmelerini yapan, saat on birde işbaşı yapan genel müdürün bu kararı alması imkansız. Bu genel müdür hiçbir zaman saat altıda kalkıp iki vesait, üç vesait sıkış tepiş yoğun metrobüs kuyruklarında çile çekerek zar zor kendini mesai saatinde tam dokuzda veya sekiz buçukta ofise atan adamı bu adam hiçbir zaman anlamayacak. Özel aracının arka koltuğunda şoförüyle beraber mesaisine giden adam hiçbir zaman bin bir zorlukla kendini evden zor atarak, otobüslere zor atarak ofise bir saatlik, iki saatlik maceralarla ulaşabilen adamı anlamayacak. Uzaktan çalışma da aynı konu. Hibrit çalışma da aynı konu. Yerel asgari ücret belirlenmesi de aynı konu. Maaşların, primlerin, karların belirlenmesi de tamamen aynı konu. Bu kavganın, İstanbul'da vereceğiniz bu kavganın yarısını Anadolu'da verirseniz inanın çok daha başarılı, çok daha karlı ve çok daha huzurlu olursunuz. Asgari ücreti yerel yapmazlarsa siz gidin yerelde yaşayın.
Ben öyle yapacağım. Yapıyorum.